Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta popüler olan Doors'u çekeceğim arkadaşlar. Her zaman diyorum çekeceğim, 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 çekeceğim. Yo, çekmiyorum. Niye? Erteliyorum. Ama bu sefer çekeceğim arkadaşlar. Evet, bu sefer çekeceğim. Önceki videomuzda şunu oynamıştık. Tuvalet, e, tuvaletlerden sav- savunma yazıyoruz. Doors.
Temizlikleri bana ait. Öz bakım bana ait. Faturalar bana ait. Yeme içme bana ait. Hastaneye git.
Heh.
Oraya git. Buraya git.
Doors. Evet arkadaşlar, Doors'a girdik. Şimdi yarım saatlik bir video izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü Doors çok uzun bir oyun yani. Belki Rooms'a da gidebilirim ama yok, o başka videoya olsun. Hoş geldin. İlk giriyorum bu arada bu hesapla. Başka hesaplardan e, bayağı görev tamamladığım da var. Arkadaşlar yani sanmayın, aa bu ilk giriyor hemen ölür demeyin. Ben neredeyse pro bir oyuncuyum. Oyunu hep sonuna kadar bitiriyorum. Ama birazcık olmasını beklemek lazım arkadaşlar. Yoksa ışınlamıyor. Şuna bindim. İki kişi olduk. Tamam, güzelce oldu. Hoş geldin. Bu şeyi de değiştirebiliyoruz. Mesela ismimin altında hani hoş geldin yazıyor ya. O şeyi ise değiştirebiliyoruz. Oyunu ben hiç arkadaşlar ee, şey iki çok kişili bitirmedim. Hep tek başıma bitiriyorum oyunu. E, yani bazı kişiler böyle e, şey yapıyor. Bir sürü on, on, on bir, on iki kişi topluyorlar, öyle giriyorlar. Hop. Tamam. Girdik. Aşağı. Al anahtarı. Hop. Süperlikli hızlı açılış. Heh, tamam. Çekmeceleri bu arada açıyorum. Ee, niye açıyorsun bunu bir şey demeyin. Heh. E, çünkü herkes biliyordur. Figürü geçince figürü geçince yani işte şey geliyor. Ee, neydi ya? Ne, ismini unuttum.
Birazdan hatırlarım arkadaşlar. Ha, Chef Shop. Chef Shop'tan Curofix'i alacağım, evet. Mum, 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 mum. Ben aldım, güzel. Canavar gelince mum ateşi sönüyor. Ve e, söner sönerken de arkadaşlar mavi bir iz bırakıyor arkasında.
Sana bir
Ee, <gasps> yes. Ya maymuncuk gerekiyor. Ve buradan çıkmış dedim de yok. Ah, ha, tamam. Seni görüyorum. Yeah. <laughs> Ah yes. Yanmıyor. Mükemmel. Açtık. E'si geçtik ya.
On buçuğa kadar.
Güzel aç. Çok para gelmedi. A geliyor. Girelim. İlk karakterimiz Rush arkadaşlar. Geliyor. Gitti. Önümden çekil.
Sabah işte kaçta çıkıyor?
Bence onun şeyi ölümden çekil olsa daha böyle ilgi çekici olabilirdi. Farklı.
Yarın full çalışacak. Bugün
Bakıyorum ama heh, işte burada kapı.
beş.
Güzel paralar geliyor. Paraları alıp güzelce ilerliyoruz. Mükemmel. Chef Shop'tan Aa. Bu da arkadaşlar unuttum yine. Dön. Dön. Bunda arkadaşlar döneceğiz böyle. Böyle böyle döneceğiz arkadaşlar. Dön. Dön. Tamam, dönüyoruz böyle. Şu ana kadar sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Şöyle biraz daha ilerlesek mükemmel olacak. Dönme şeyi bitse artık. Bit Şu dümdüz koridoru bitireyim artık. Bu sefer size göstereceğim arkadaşlar. Aa, ya Bu, bu hızlanmış mı ne? Ama sanırım arkadaşlar herkes öldü.
Babaannesi domates mi yedi?
O iki kişi de ölmüş. Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. Oyunun kanunu bu. Bilmeyenler ölüyor hemen. Seek'te böyle otuzuncu kapılarda geliyor.
Ay.
Bakıyorum ama hiç para da çıkmıyor.
Çocukları
Aa!
herhalde
Ah.
ayakkabı saniye.
Oh. Evet. Evet.
Nereden baksan
Tamam. Uh.
Niye gülüyorsun?
Yanlış kapı olduğunu göremedim. Sonra bana diyeceksiniz kör.
Erkek gibi görünüyor.
Ama sen de
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <gasps> Yes.
Oo.
Siktir hayvan yara.
Böyle canınız azalınca da e, şey şansı artıyor.
Annem.
E, yara bandı gelme şansı artıyor.
Gülüyor ama.
Bir bekleyelim. Gir. Ve tamam. İkinci rush.
Annem.
Bence güzel gidiyoruz.
Biri, herhangi biri.
Mahallede
Ha.
Tamam.
Ozma yedi. Ozma aldılar sana.
Oh.
Osman, Osman, Osman.
Oh yes.
Ne yaptı Ozma?
Buradan arkadaşlar böyle yapabiliyoruz.
Ozma yedi.
Ne alaka? Cidden buradan mı çıktı?
Ama anne demiyorsun bana, anne de.
Ha, ondan çıkmış. O yara bandı.
Anne.
Bizim sınıfta bir çocuk vardı arkadaşlar.
Ne?
Birisinden yara bandı istedi. Allah razı olsun.
Berat.
Ee,
Anne.
yara dedi ya.
Git. Git.
Sonra rak ekledi.
Git. Git.
Siz anladınız zaten.
Anne demiyorsan git. Söyle.
Işıklar yanıp söndü ama hiç korkulacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi gözler var. Seek'in gözleri bunlar. Seek'in gözleri gelince arkadaşlar e,
Anne.
Anne.
ışıklar yanıp sönüyor ama yanıp sönünce de korkmayın hemen.
Baba nerede?
Aha, Rush gelecek. Rush gelmiyor. Gözlerin olduğu odada ışık yanıp sönerse Rush gelmez.
Bana.
Evet, iyi birinci silkimiz.
Alo.
Silk. Beni yenemeyeceksin. Asla. Doğrusu ben bir kere bitirmişliğim var. Bir üç kere de en son figürde ölmüşlüğüm var arkadaşlar. Yani neredeyse bir pro gibiyimdir. Hiç demeyin. Ee, hemen birinci silkte öleceğim. Bu ne? Dur.
Vallahi kafa
Ama dur, oradan çıkış yoktu arkadaş. Neyse dur, tekrar oynama.
O duvarı kazıyorsun.
Tekrar oynamayacağım arkadaşlar. Devam edeceğim. Dursa devam edeceğim. Oyunlarla ee, yani yanlış yerden kol çıktı. Benim gideceğim yerden kol çıkıyor. Ben anlamadım. Bu ne? Bu ne? Burada F NAF sesi geliyor. Duydunuz. Biraz kısalım. <gasps> Vah! Vah! Last Splash. Cidden mi?
Gördüm öbür olmasını.
Cidden mi lan?
İldiz. Duvarı kazıyor.
P C. Last Splash hemen arkadaşlık isteği.
Seni bana burada mı? Seni ne yapıyor?
Last Splash.
Serhat.
Oh my goodness. Oh my goodness. <laughs> Last Splash.
Git Elif.
Gidiyor.
Aa,
Hmm. Hangisine? Ben de seninle gireceğim. Sen de görüyorum dibe vurmak. Hadi lütfen benimle gir. Arkadaşlar eğer bu cidden... Dur bir bakayım.
Aa, premium mu? Aga be. Yine tekiz arkadaşlar. Yine tekiz. Neden neden neden? Neden? Hadi sen de yükleniyorsan yüklen. Oo. Tamam, maymuncuk alalım. Maymuncuk işimize yarar. Sanki speedrun yapıyormuş gibi yapacağım arkadaşlar. Çık şundan. Heh. Hemen hemen bir speedruncı gibiyim. Ama bence burada bozulacak. Bozuk bozuk. Hepsi bozuk. Bozuk. Düzgün kapı yok. Abi boş kapı. Bu resim neymiş? Tapınak geçit. Çok farklı şeyler var. Hadi. Aa, o boş kapı. İsimsiz kapı. Ya. Çok bir para gelmedi ama o da iyidir. Bakıyorum. Bakıyorum ama hiçbir yerde de yok. Para yok. E S H Oba on. Oo, mum. Mum işimize yarar. Bakıyorum çekmecelere. Yok. <gasps> Yes! İşte arkadaşlar. Maymuncuk. Mükemmel maymuncuk. Şimdiden bayağı para etti he. Güzel. Şıklar.
Down in Ohio, swag like Ohio, down in Ohio. Mükemmel bir şekilde. Son anda giriş yaptım ama onu da bilerek yaptım. Şey, şey mi geldi? Yok. on dört. on, on ikinci kapıda Rush gelmiş. Bakıyorum. beş yüz. Hmm, tamam. beş yüz altınımız var ama yine de oradan başka bir şeyler daha alırım
Çocuğun
diye arkadaşlar.
Çocuğun odası boğuluyormuş, ölüyormuş.
Niye?
Yüzü yüzüstü yatırmışlar misafirleri. O zaten bebek iki ay falan yatırmış.
Güzel.
Kocası yanındaymış normalde. Duşa mı girmiş ne? O da uyuyor diye misafirleri inmiş.
Hı hı. Güzel.
Yastıktan gitmiş, çocuk yüzüstü kalmış. Ve bir de daha aylık yani.
Of, mükemmel değil.
Çocuğu galiba arkadan takmış, sesi de çıkmamış. Ambulans gelmiş bir şey.
Of, of. Hiç para gelmiyor ya, hiç. E S. Seek gelmeyecek. Seek gelmeyecek arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Hmm, bakıyorum ama. Üf, burası beni şey uzunlatacak ya. Aa, üf. Orada olması zorunlu mu? Evet. Babam da böyle bir tane şarkı açmış arkadaşlar. Vallahi ondan gaza geliyorum.
Bu balkona gidiyor.
Hop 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 hop. O. Bak. Rush mı geliyor? Of. Ha. Güzel. Ee, vitamin. Nasıl bir şey? Diğer tarafta mı?
O sandığın geri kalanını açamadım. O sandığın geri kalanını açmak istiyorum arkadaşlar ama karanlıkta da şimdi daha kötü olur. O yüzden hiç uğraşmıyorum. O yedi yüz olmuş. Bir sekiz yüz ya da dokuz yüz yapalım. Anca bence yeter. Seek için e, vitaminimi harcamayacağım. Figürde de harcamayacağım. O dokuz yüz yaptık, yeter artık altın. Dur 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 dur. yirmi sekize gireceğiz. Evet. Evet. yirmi sekiz. Boş kapı yok. yirmi dokuz. otuza girdik. otuz bire giriyoruz. Mükemmel. Vallahi doğrusu kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Mükemmel oyun. Vallahi ben de hiç bayağı oldu doğrusu oynamayalı arkadaşlar. Eh. Geldi. Sikte şey şimdi mi kullansam bilemedim ama. Yok, şimdi kullanmayacağım. Ama bakın ben orada şey yüzünden oldum. Orada yanlış yerden mi kol geldi? Bilemiyorum. Telefon beş saniyeye patlayacak arkadaşlar. <laughs> Aa, yeter, neden neden? İki yöne de bakıyorum ben. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu bugün figüre kadar gelemedik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü e, şey ama neydi ya? Bugün yani bir sıkıntı var benim telefonda. Depolama alanı mı bitti bilmiyorum ama. O yüzden arkadaşlar çok şey yapamadım. Yoksa ben o silkide şey yapardım. Yenerdim. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.